Buyurun.
Benim evimde altı kişi AK Parti'ye oy verdi. Bu yirmi yıla aşkındır. Çocuklarımıza biz AK Parti'yi aşıladık. Verin dedik. Dini bir siyasi insan, merhametlidir, iyidir dedik.
Evet.
İyi yanlarını da gördük. Hastanelerimiz açısından güzel şeyler gördük. İlaçlarımızı alabildik. Çocuklarıma ben kitap arıyordum, masalarına kondu. Ama şu son birkaç aydır bize verdiği her şeyi zehir gibi burnumuzdan geri getirdi. Ben diyabet hastasıyım. Şekerim var, kolesterolüm var. Ben makarnayla yaşayamam. Bir maydanoz beş milyon olursa ben açım demektir. Eğer bir cumhurbaşkanı, eğer bir başkomutan, bir reis bize bunu yapıyorsa biz onu bu saatten sonra cumhurbaşkanımız olarak görmeyi düşünmüyoruz. Çünkü bizi yaraladı. Halkın yanında olamadı. İstese bu zamların hepsine el katar. Şu kadar peynir alıyoruz otuz milyon. beş kişilik ailesin, biri yese biri kalıyor. Akşam o tenceren kaynayacak. Bu yağ istiyor, salça istiyor, tuz istiyor, un istiyor. En kötü temel gıdamız tuz. Bir elli kuruşluk imsa diye bir market var burada. Şimdi gidin dört milyon.
Evet.
Aldığımız maaşlar dört buçuk milyar. Fakat bize geliri kadar zararı var. Biz faydasını da gördük ama son birkaç aydır da bizim ciğerimizi yaktı. Bizim kimseye güvenecek hiçbir şeyimiz kalmadı.
Allah da onları yaktı.
Güçlü bir liderimiz de yok artık. Yani bir, buna karşı çıkacak, bize sahip çıkacak hiç kimse de yok. Biz aradayız, araftayız yani ülkece. Şurada bir delikanlıya sor, çocuğuna bir danone alıp götüremiyordur. Hadi ben bez ihtiyacım yok. Çocuğunun bezi olan var, beslenmesi olan var, okula giden var, servis parası veren var. Bu insanlar ne yapacak? Biz bittik ülkece, hiçbir şeyimiz yok. Biz yolunmuş tavuğa döndük. Biz kazancımızı elektriğe, suya, faturalara ödüyoruz. Bizim ondan başka bir şeyimiz yok. Bir ufak tenceremiz kaynar da karnımız doyarsa o güne şükrediyoruz. Biz kurbandan kurbana et yer olduk.
Onu da yiyemeyeceğiz.
He, kurbandan kurbana et yer olduk biz kardeşim.
O da bitti. Şimdi bak.
Tamam abla devam etsin size de. Ablacığım peki bu, bu zamana kadar AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Ben yirmi yıldır AK Parti'ye oy verdim. He, çocuklarıma bile AK Parti'yi aşıladım ben.
Evet, Cumhurbaşkanı ama düzeleceğini söylüyor. Yani her fırsatta düzelteceğiz diyor.
Bak onun sözüne çok güvendim. Her zaman güvendim. Her zaman ama düzeltmek isteseydi bizim başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız inanın bunu gözünü kapatır yapardı.
Yok daha ne
Çok kolu büyük bir insan ama düzeltmedi. Ne düşündü, niçin böyle olduk biz? Neden bu dolar oyununa düştük onu da bilmiyoruz yani. Açız açıkçası. Açız. Tok acın halinden anlamaz. Şuradaki delikanlılara sorun, okula giden öğrencinin en lüksü kafede bir çay içiyordu. Kafeye gidemiyor. Çay on milyon, su beş milyon. Artık öyle bir lüksümüz yok. Artık he, hiçbir şey yok. Diyeceklerim bu kadar. Allah yardımcımız olsun.
Evet, sizden devam edelim. Buyurun.
Şimdi güzel kardeşim sana şunu söyleyeyim mi?
Herkes kendi görüşü. Teşekkür ediyoruz.
Ben onları ben üç kere oy verdim. Vermez olaydım. Tamam, vermez olaydım. Önce bir kere var ya bak, bizi doyuracağına Suriyelileri doyuruyor.
Gitmeli abim, gitmeli. Yani bizim yiyeceğimizi de onlar yiyorlar ya. Yani ayıp yani ayıp. Ben üç kere oy verdim ya. Vermez olaydım bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
İşimizi, işimizi, aşımızı elimizden aldılar yabancılar. Doğru söylüyor. Arkadaş çok haklı. Yabancıları biz istemiyoruz. Yabancılar bizim huzurumuzu kaçırdı.
Evet.
Yani
Gençten de alalım. Teşekkür ediyoruz.
Yani e, bizim üniversiteye girmek için yıllarca çabaladığımız yerde Katarlar geldi, istedikleri üniversitede tıp fakültesi okuyabildiler. Yani bu bana saçma geliyor. Biz burada emek veriyoruz, e, çalışıyoruz, çabalıyoruz ve onlar gelip yani direkt girebiliyor. E, ama hala insanlar oy vermeye devam ediyor. Bizi de düş hani geleceği düşünmüyorlar. E, yirmi yıl öncesinden bahsediyorlar ama teknoloji zaten çok gelişti. Bu şeylerin olmasını Erdoğan'a değil teknolojiye bağlamaları bence daha doğru olurdu ama e, kendi görüşleri, ülke daha kötüye gidecek ve bu onların elinde. Ama kimse ağzını açıp da ses çıkartmıyor.
Evet. Konuşmak isteyen var mı?
Vallahi bir şey diyebilir miyim?
Herkesten. Tabii ki buyurun.
Biz bir aydır çalışıyoruz, stajyeriz. Bizim paramız verilmiyor ama başkalarının parası veriliyor. Biz normalde iki liraya aldığımız simidi şimdi beş liraya alıyoruz. Yiyecek yemek bulamıyoruz. Biz günlerdir işe aç gidip geliyoruz.
Evet. Elinizdeki telefon eleştirilecek. Herkes telefonu çıkar diyor biliyorsunuz. Tam da telefon.
Telefonum çıkarsın, bu dayımın telefonu. İşte, işte çalışırken telefon abi.
Sen orada telefonun yani bu ekonomiyle ne alakası var? Şimdi adam alıyor dört iki yüz elli, dört buçuk maaş.
Telefon mesele değil.
Bunun ikisini bak. Bak bir saniye bak.
Biz, biz bir saniye bir şey diyeceğim dayı.
Ha, de abla.
Biz bunu kullanıyorsak, bir dakika.
Telefon ne al? Al.
Biz bunu kullanıyorsak Suriyeliler iPhone on iki kullanıyor.
Telefon nedir ki ya?
En iyi telefonu kullanmalı bence. Gerçekten yok. Ya gerçekten en en iyi telefonu kullanmalı.
Abi bu Türkiye'de biz en iyi telefonu değil, biz bir lirayı bile kullanamayız yani.
Telefonu niye bahane ediyor? Kimse telefon kullanmasın mı kardeşim?
Abi Suriyeliler iPhone on iki kullanıyor.
Kendi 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 kaç tane arabalara biniyor.
Böyle bir şey mi var ya? Vallahi bizim orada şey var.
Çolukları çocukları Amerika'da yaşıyor.
Hepsi
Utanmaz adam bir de milletin telefonuna laf söylüyor.
Evet. Böyle, böyle alalım lütfen
E,
ya
beyefendi.
terbiyesiz adam.
kullanı teknolojiyi
Teknoloji sunulduysa eğer, ben Türk halkı adına konuşuyorum. İnsanlar bunları kullanacak. Önemli olan burada açlık. Biraz önce meydanda bir kız çocuğunun ayakkabı boyadığını gördüm ve gerçekten içim acıdı benim.
Burada mı?
Bu içler acısı bir şey. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. İçler acısı.
Kız çocuğum ayakkabı boyuyordu.
Bir kız çocuğu meydanda, belki o tarafa geçerseniz sizler de görürsünüz. Ben çok üzüldüm. Okul çantasını bir kenarıya bırakmış ve orada şey yapıyor, boyacılık yapıyor.
Evet.
Bizim abi, biz on altı yaşındayız.
Durumumuz içler acısı. Arkadaşlar bir saniye. Teknolojiyi eğer kullanacaksak, bu imkanlar sunuluyorsa kimisi çıkıyor. Ben de yirmi senedir AK Parti'ye oy veriyorum. Gerçekten kötünün iyisi. İsteyen arkadaş bana her dedi istediğini söyleyebilir. Şu anda oy verilecek kötünün iyisi Sayın Cumhurbaşkanımız. Evet, bunu kabulleniyoruz ama son iki senedir buramıza kadar geldi.
Ben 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 burada biraz özelime gireceğim.
Abi ben evde aldığım suyu bir haftadır içmiyorum yani.
Bir dakika arkadaşlar, özelime gireceğim.
Tamam.
Ben otuz altı yaşındayım. Utanılacak bir şey yok. Her şey net ve ortada.
Yani bizim derdimiz burada siyaset konuşmak değil açıkçası.
Evet evet arkadaşlar, siyasete bir saniye müsaade edin.
Yani hani buradan kavga etmeyelim lütfen.
Ben otuz altı yaşındayım arkadaşlar. Özelimi söyleyeceğim ya. Bekarım ve işsizim. Güvenlik sertifikam var. Gidiyorum, güvenlik sertifikasında işimi bulamıyorum. Makam şoförlüğü tecrübem var sekiz senedir. Makam şoförlüğü işi bulamıyorum. Belediyeye başvuruyoruz. Kardeşim torpil. Ya bu torpili bir defa en başta, en büyük sorun zaten bu. Şu torpil kalkmalı arkadaşlar. Torpil diye bir şey olmamalı.
Abi biz bu son iki senedir hiçbir şey katılmıyoruz.
Gelmemeli.
Ben on altı yaşındayım.
Abi.
Gelmemeli.
Çalıştığım yerde on iki yaşındaki küçücük kız çalışıyor.
Aynen öyle.
Ve orada emek veriyor, aldığı parası da elli lira yani.
Ya abi bizim elektrik su faturası yüz milyon, şey yedi yüz milyon gelmiş ya.
Bizim çalıştığımız yere günde on milyar
İki katlı ev.
Ya o değil bak, bu üniversite çocuklar şimdi nasıl okuyacak
şey geliyor. Biz çalışamıyoruz
Ha.
Allah aşkına.
Ha.
abi.
Şimdi gidiyor şehir dışında okuyacak.
Durum çok vahim.
Ev mi tutacak?
Gerçekten çok vahim.
Çocuklara masrafım var. En en kötüsü bir buçuk iki milyar masraf var. Bu adam ne alacak ya? on milyar bile alsa geçinemez.
Yani.
altı milyar alsa iki milyar kira, yedi yüz sekiz yüz elektrik, yedi yüz sekiz yüz doğalgaz, telefonlar. E millet ne yiyip ne içecek ya?
Ben şunu da söylemek istiyorum.
Vallahi Suriyeliler bizden daha
Bizim kullandığımız
Yani
zengin ben.
telefon buysa Suriyelilerin kullandığı telefon
Ya on milyarda alsak gene
geçinemez ya şu
yirmi milyar yani.
yetmez deriz, gene yetmez deriz, gene yetmez derik.
şartlarda yani. on milyar
on beşte on beş milyarda alsak gene yetmez derik. Ne yaparık? Kime suçu bindiririk? AK Parti'ye bindiririk.
Evet, yetiyor mu? Bunu mu anlıyoruz abi buradan?
Erdoğan'a bindiririk. Tabii ki çok şükür, Allah'ımıza çok şükür.
ne yetiyor? Kaç para alıyorsun da yetiyor ya?
Bugünkü günümüze bin şükürler olsun. Yani dört bin çok şükür elhamdülillah.
Yet kaç para alıyorsun Allah aşkına? Kaç para alıyorsun?
Asgari ücret
Vallahi asgari ücret değil.
Bir saniye, bir saniye.
elhamdülillah.
Emekliyi
Heh.
Çok şükür.
verdikleri gibi bizden geri aldılar.
Abi
Ne kaç para alıyorsun Allah aşkına ya?
iki bin liramız oldu, bin liraya bin lira oldu.
Bir dakika, kaç para alıyorsun?
iki bin liramız bin liraya düştü. Ben A K P'li olarak isyan ediyorum. A K P'li olarak isyan ediyorum.
Hepimiz isyan ediyoruz. Ben de A K P'ye oy verdim.
Vallahi bak.
Ben de isyan ediyorum.
Yani ve bize
Ya bir saniye.
yo isyan etmeyin, ben dua
zam yaptı,
Yok bir saniye.
ediyorum ki böyle bir hükümeti bizim başımızdan
zam yaptı, geri aldı. Yani
Aa, abi
geçirsin.
hiç yapmasın
diyor ya.
Hayır hayır hayır.
lütfen, sesleniyorum.
Sen kaç?
Asgari ücret hemşerim.
Bak.
Geri alın lütfen.
Heh.
Aynen ya, gerçekten şükrediyorum.
Ne, nasıl geçiniyor?
Lütfen verdiğiniz zamları geri
Şükrediyorum ben. Ben şükrediyorum. Abi
Ya
alın.
biz var ya on bin lira da alsak abi biz
Elektriği, doğalgazı, suyu düşürün lütfen. Biz fakirler ne zamana kadar dayanacağız?
saniye. Bak.
Lütfen, lütfen, lütfen rica ediyorum.
etmeyelim mi abi? Ben Allah'ıma şükrediyorum. Senin gibi
Rica ediyorum, verdiği zamı bizden geri alsın.
ben şükretmesini biliyorum abi.
Alsın ya.
Verdiği zamı istemiyoruz. Onu geri alsın.
Üstüne verelim bir de.
Yoksa emekli olarak bir site açıp ya da toplanalım, kapıya gidelim.
Ne diyorsun dayı? Tut eli el kol hareketi yap. Tamam elini çek. Tamam elini elini.
Evet, arkadan bir ses geldi. Diyor ki evinizde et pişirebiliyor musunuz? Bunu biz soralım.
Ne eti? Et, ne eti?
Yani bir ev hanımı siz varsınız burada.
Hayır, hayır, hayır. Et met her şey hayal oldu. Her şey hayal oldu. Yani zamı verdi, arkasından doğalgaz bana sekiz yüz elli milyon geldi ya. sekiz yüz otuz milyon pardon. sekiz yüz otuz milyon.
Ablam zamı, zamı kim yaptı? Doğalgazı kim yaptı?
Ne?
Suya kim yaptı?
Başında kim var ya?
Nerede hiç bize hiç etkilenmedik. Ben bak ben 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 de ben de A K P'liyim bak.
Başında kim var senin? Yok.
Hem de üyesiyim hem de A K P'liyim ama istemiyorum böyle zam istemiyorum.
Abi senin ba- başında kim var ya?
Böyle hayat, böyle dünya istemiyorum.
Senin başında kim var?
Kimi seçeceksiniz peki? Yani bundan sonra kimi destekleyeceksiniz?
Ben vallahi ki destekleyeceğim hiç kimseyi de görmüyorum.
Elhamdülillah biz Ermeni miydik şimdiye kadar?
Desteklesem ne olacak?
Elhamdülillah. Biz de elhamdülillah Müslümanız ya.
Ne yapalım? Hani elimiz...
Bırak ya Allah'ını seversen, laga luga etmenin bir anlamı yok.
Ben kalkıyorum. Ha, ben teşekkür ederim.
Bir saniye.